Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta gelen bütün topların analizlerini yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereceğim sizlere. Burada National Midfielders gelmiş. Burada gördüğünüz gibi Player of the Week var. Avrupa Kulüp Championship var ve burada Trendyol Süper Lig'den yine oyuncular gelmiş. Hepsinde üçer tane bunlarda açma hakkı var. Bu tabii ki sınırsız 150 top. Burada da sınırsız bir şekilde eski kampanyalarda aynı şekilde devam ediyor dostlar. İsterseniz öncelikle gelin Cengiz Ünder, Uğurcan Çakır ve Salih Uçan'ın da ön planda olduğu ve en yüksek sanıyorum ki Cengiz Ünder burada. Bu paketi bir inceleyelim ve kontrol sağlayalım. Kerem Aktürkoğlu, Uğurcan Çakır diye gidiyor. İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci, Ben Onales var mesela burada. Onun dışında Cenk Tosun, Abdülkerim Bardakçı gelmiş. Barış Alper gelmiş. Bunları bir inceleyeceğiz. İsterseniz Kerem Aktürkoğlu'nu şöyle bir bakalım. Full versiyonlarında zaten gece 12 yayında tekrardan kontrol edeceğiz. Hemen şöyle bir seviyeli hallerini görüyorsunuz. İsmail Yüksek bu arada sanıyorum ki ilk defa bir özel tasarım kartı olarak geliyor. Daha önce gelmemişti diye hatırlıyorum. İrfan Can Kahveci'yi görüyorsunuz. Yine bunu fulllediğinizde hız ve hızlanması yine 80 civarına gelecek. Normalde İrfan Can'da ben çift vuruş vardı diye hatırlıyorum. Bu kartında çift vuruş yok. Sanki gri kartında vardı diye hatırlıyorum ama lütfen yorumlara yazın. Bu arada Salih Uçan klasik 10 numara olarak gelmiş ama gerçekten çok ağır bir şekilde gelmiş. 31 seviyede olsa hız 59, hızlanma 65 ilk seviyesi. Bunu ne kadar yükseltebilirsin? Sol bekte Ben Ones var gördüğünüz gibi. Hemen şöyle kontrol ettiğimizde oyuncu becerilerini de size gösteriyorum. Cengiz Ünder çift vuruşu normalde olan bir oyuncu. Evet, makas çalımı, çift vuruş, Marsilya dönüş gibi oyunun en üst seviyedeki 3 çalımına da hakim durumda bu oyuncu. Verimli kanat olarak görünüyor. Bir seviyede hız ve hızlanması 80-84 yeşil durumda. Sanki göze çarpan bir kart gibi duruyor ama değerlendirmesini gece 12'de yaparız. Barış Alper de ilk defa tasarım kartı olarak geliyor. Verimli kanat ama oyuncu becerileri biraz az görünüyor gördüğünüz gibi. Hiçbir çalım özelliği de yok gibi görünüyor. Top kontrol ve top sürme fena değil. Hız hızlanma iyi olacak gibi, şut gücü de artar. Ama onun dışında herhalde çok üst seviye bir oyuncu değil gibi duruyor. Abdülkerim Bardakçı zaten hız ve hızlanma konusunda oyunda sıkıntısı olan kartlardan biriydi. Yine aynı şekilde hız ve hızlanması ne kadar yükselseniz de maalesef çok üst seviyede olmayacaktır. Şöyle hemen baktığımızda açıyı daraltma, hava üstünlüğü, adam markajı gibi defans özellikleri dolu ama onun dışında hız ve hızlanması kötü. Cenk Tosun'a bakıyoruz. Cenk Tosun'u da şöyle kontrol ettiğimizde Cenk Tosun'un da bitiriciliği üst seviyeye çıkacak ama hız ve hızlanma konusunda yine bir tık geride kalacak bir kart gibi görünüyor ve son olarak da bu kardeşimize bakalım. Hız ve hızlanması iyi, makas çalım gibi bir özelliği var ve bitirici bek olarak, bitirici bek kanat da oynayabiliyor bu arada bu kardeşimiz. Şöyle de bir şey var. Bitirici bek ofansa çıkardığınızda forvete doğru kayan bir oyuncu oluyor bitirici bek, aklınızda bulunsun. Trendyol kartları bu şekilde.
Belki diğer hesabımızda açarız ana hesapta. Hakan abinin hesapta çok fazla bu oyuncular, açık söyleyeyim, kadroya girebilecek oyuncular değil. Saka var burada. Bunlar full versiyonları dostlar. Hemen şöyle kontrol ettiğimizde Saka'da çift vuruş yok. Makas çalım var. Marsilya dönüşü var. 96 takımda büyük ihtimal 99 olacaktır. Güçler bu şekilde. Rodrigo var. Teknik bir oyuncu. Santrfor, fırsatçı golcü. Bitiricilik de 90. Aslında bir şey söyleyeyim. Çift vuruş, makas çalım. Yani geldiğin, daha doğrusu hani aldığınızda kadroya en azından hani sonradan bile oyuna soksanız sanki iş görebilecek bir oyuncu gibi duruyor. Süper yedek bir kart. Merino'ya bakalım, 94 rating. Hız ve hızlanma konusunda bir tık geride kalıyor. Kalede Sommer var. Sommer'de çok fazla oyunda boyu kısa olduğu için kullanmayan kalecilerden. Pepe gelmiş. Hız ve hızlanması biraz önce Abdülkerim ile birlikte kıyasladığımızda Pepe'nin ona göre çok daha hızlı olduğu görünüyor. Defansif özellikleri de fena değil. Yani Pepe severler için olabilir. Gonzales'e bir bakalım. Bu da hız ve hızlanması iyi, boşluk kollayan ve birçok yerde oynayabilen bir oyuncu. Çalım yetenekleri çok fazla ekstra bir çalım yeteneği yok. Ayak çalım ve dönüşü var sadece. Rafael Leao kontrol ettiğimizde her zaman iş görebilecek bir oyuncu. Yine boşluk kollayan gelmiş. Bu ofansif orta sahada oynamayan kartı. Sol kanat, sol açık ve santrfor pozisyonlarında yer alabiliyor. Makas çalım, çift vuruş gibi çalım özellikleri de var. Süper yedek olarak gelmiş. Aklınızda bulunsun. Bitiriciliği de 83. Ona da bakalım. Griezmann göbek orta saha olarak gelmiş. Sanırım ilk defa göbek orta saha oynayabilen bir Griezmann var, yanlış bilmiyorsam. Yine bitiricilik 86. Pasör yetenekleri fena değil. Top sürme ve sıkı top tutma. Şimdi göbek orta sahada bir tık daha, eğer göbek orta saha oynatırsanız top sürme özelliğinin en azından 90 civarı olmasını beklersiniz. Bu oyuncu da birazcık geri planda, hız ve hızlanma konusunda da belki bir tık geride kalabilecek bir oyuncu ama geri kalan sol taraftaki özellikleri dolu. Çift vuruş, aşırtma şut kontrolü, yükselen şut gibi özellikleri var. Tek pas, ara pası, yerine orta gibi özellikleri de pasör yeteneklerinin üst seviyede olduğunu gösteriyor. Immobile benim çok fazla oyunda beğenmediğim ve yine çift vuruşsuz bir şekilde gelmiş durumda. Bazıları kullanıyor ama ben çok beğenmiyorum. Matheus Nunes ofansif orta saha olarak gelmiş. Hız, hızlanması ve top kontrolleri yeşil görünse de sıkı top tutması 80, zorla yeşil olmuş. Baktığımızda oyuncu becerinde özellikle ofansif orta saha oyuncuda yani insan bir çift vuruş, bir Marsilya dönüşü ya da ne bileyim farklı bir çalım varyasyonları, makas çalım bekliyor. Düz bir oyuncu olmuş bence ofansif orta sahaya göre. Bir de burada stoperimiz var. Oyun kurucu, hız ve hızlanması 71-72, defansif özellikleri de sanki artık 90'ın altında kalan oyuncular çok iş görmüyor gibi. O yüzden iş görmeyecek gibi. Gelelim Player of the Week kartlarına. Player of the Week kartlarında da Kylian Mbappe var. Hemen şöyle kontrol ettiğimizde zaten tiyosunu vermişti oyun bize, ofansif orta saha olarak gelebilecek. Oyunda ilk defa bir Mbappe kartı ofansif orta saha oynayabiliyor. O Mbappe her zaman iş yapar. Ofansif orta saha alçaktan pası 85. Bence çok çok iyi gelmiş bu arada. Tabii top sürme, top kontrolleri bir tık daha geri planda. Trossard var burada. Hız ve hızlanması fena değil. Geri gelen forvet. Şöyle baktığımızda makas çalım, Marsilya dönüşü, ayak çalımı dönüş gibi özellikleri var. Süper yedek olarak gelmiş. Bakıldığında 1.72 boyu var. Tabii Player of the Week'ler A performans. Acerbi var. Hız ve hızlanması biraz sınıfta kalan bir kart. Şu şekilde gördüğünüz gibi. João Neves'i görüyoruz. Baktığımızda tam orta saha, defansif orta saha. Ben defansif orta sahada Zitler'le kullanıyorsanız tam orta saha kartlar kullanılabilir diye düşünüyorum. Ama biraz da hızlı bir oyuncu. En azından bir defansif orta sahada kullanacaksanız oyun kurucu bir kart diyebiliriz bunun için tam orta sahada. Yani oyun kurabileceğiniz bir kart anlamında. Kart tam orta saha tabii ki de. Gorka hemen şöyle kontrol ettiğimizde Gorka'da geri gelen forvet olarak 1.88 boyunda, bitiricilik 88, fiziksel temasının bir tık daha iyi olmasını beklerdim. Pasör yetenekleri çok iyi değil ama top kontrolleri falan hani bu kadar uzun boylu bir oyuncu için ideal gibi duruyor. 92 rating, çok fazla bir şey beklememek lazım. Virgil van Dijk bayağıdır gelmiyordu diye hatırlıyorum. Virgil van Dijk yine gelmiş 95, takımda 98 olacaktır. Hız ve hızlanma ikilemindeki bu fark benim canımı sıkan farklardan bir tanesi ve defansif katılımda 90'ın altında olması birazcık benim açımdan geri planda kalmasını sağlayacaktır. Carvajal'e bakıyoruz. Hız ve hızlanması iyi. Top kontrolleri biraz kötü. Hücumcu bek olduğu için biraz önce bitirici bekten bahsetmiştik. Bu direkt kanat adamının ya da orta sahanın hemen sağ tarafından direkt paralel bir şekilde çizgiye bindiren oyuncular oluyor. Siz defansif falan vermezseniz. Oyuncu becerileri de bu şekilde. Hemen burada Pablo Sarabia'ya bakalım. Sağ açık kartı, kanat OS oynuyor, solda oynuyor. Biraz joker bir oyuncu diyebiliriz. Top kontrolleri, pasör yetenekleri, bitiricilik ve hız ve hızlanma yeşil. Makas çalım, çift vuruş gibi iki tane oyunun en iyi çalımı da bu oyuncuda mevcut olarak görünüyor. Son iki kartımız Timber. Bu arada buradaki son iki kart daha Showtime oyuncular da var. Timber'da daha önce gelmişti, kullananlar vardır. Çift vuruş, içe sektirme, dalan şut gibi oyuncu becerileri mevcut. Tek pasta oynayabiliyor. Alçaktan pasta 86. Tiki taka oyununa gelebilecek bir oyuncu ve son olarak Solanke. Yani son gelen kartlara göre bakıldığında birazcık geri planda kaldığına inanıyorum arkadaşlar. Ve gelelim asıl burada Showtime kartlara. Showtime kartlar tabii ki rating olarak çok daha iyi kartlar oluyor. Biraz daha görkemli kartlar oluyor. Ofansif orta sahada birçok kişinin beğendiği Wirtz. Şu anda bir seviyeki hali bile hız ve hızlanması ve top kontrol seviyelerinin gördüğünüz gibi yüksekte olduğu görünüyor. Boşluk kollayan oyuncu gizli forvet ya da kanatta oynatabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Boşluk kollayan oyuncu olarak.
Fernandes gelmiş. Defansif orta saha, tam orta saha olarak geçiyor. Güçlendirilmelere bastığımızda defansif farkındalık, ikili mücadele ve hız, dayanıklılık konularında yükseliyor. Ama benim çok fazla açık söyleyeyim hani orada ben defansif orta saha oynatacaksam daha önce gelen Showtime Rodri'yi tercih ederim açıkçası. Diğer kartlar da burada mevcut. Hemen şuraya da bakalım. Szoboszlai mi nasıl okunuyorsa artık bu. Szoboszlai diye. Şöyle kontrol ettiğimizde bakıldığında açıkçası şöyle özelliklerine de bakalım. Çok ekstra bilmiyorum. Bu haftaki Showtime özelinde çok benim beğendiğim oyuncular değil. Unutmadan şunu da bakmadık. Şuna da şöyle bir bakalım. Özelliklerine belki ihtiyaçtan oynatmak isteyenler olur. Bernardo Silva var. Pino var. Sol kanatta Pino'ya bakıyoruz. Gezici kanat. Ne kadar full versiyonları daha gelmedi. Sisteme yüklenmedi. Onu bir kontrol ederiz. Bernardo Silva yine çift vuruşsuz bir şekilde gelmiş. Partey kalıplı bir oyuncudur. Ben Partey'in ön libero kartının oyunda çok iş yapabileceğine inanıyorum ama bu tam orta saha kartı olduğu için bence geri planda kalacak. Gallagher baktığımızda tam orta saha, hemen şöyle güçlerini kontrol edelim. Burada bizim Özcan gelmiş. Yok edici bir kart, hız ve hızlanması bu milli takım kartı da daha önce gelmişti. Birazcık eksik kalıyor oyunda açık söyleyeyim. Hemen şöyle göbek orta sahada boşluk kollayan 1.79'luk bir oyuncu var. Klassen, hemen şöyle baktığımızda özellikleri bu şekilde. Hemen şurada bir kardeşimiz daha var, orkestra şefi. Açık söyleyeyim çok aman aman bu da beni tatmin eden bir kart değil. Onun dışındaki kartlar da zaten geri planda kalan kartlar. Dostlar son kez bir söylemek gerekirse ne yalan söyleyeyim Showtime'lar benim çok tatmin etmedi. Wirtz bu arada olabilir. Büyük ihtimal Fernandes 101 net olacaktır. Diğer iki oyuncu da sanırım 100 olacaktır diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum, daha detaylar gelmedi. Ama hani bu üçü içerisinde ne yalan söyleyeyim Wirtz çok etkili olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü daha önceki kartları da çok iş yapıyordu bu oyuncunun. Bence hani gelirse bu gelsin diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında da ekstra Valverde'ye de bakmadık. Valverde'ye de bakalım. Benim özellikle mobilde çok fazla tutulan bir oyuncu. Ama ben çok fazla çalım özellikleri olmadığı için kullanmıyorum. Dostlar bugünkü kampanyalar bu şekilde. Gece 12'de hangisinden açarız, ne yaparız, ne ederiz birlikte kontrol edeceğiz. Adaylı sözleşmeden ekstra gelen bir şey var mı diye baktığımızda bunların hepsi de eski kampanyalar oluyor. İzlediğiniz için çok sağ olun, iyi ki varsınız. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.